Dedim suna boynumda neden ağlarsın da gelin gelin ağlarsın. Dedim suna gelin de neden ağlarsın da gelin gelin ağlarsın. Dedi bize ayrılık var da neden ondadır, kara gözlüm ondadır. Dedim niçin böyle karaları sevda bağlarsın da güzel güzel bağlarsın. Dedi yarın gurbete gidiyorsun da ondadır, ölem yarim ondadır. Dedi yarın da gurbete gidiyorsun, rızkını kazanırsın da ondadır. Geri dönüşün belki olmaz ondadır. Dedim saçlarını almış da dişlerin dökülmüş da uy gelin gelin dökülmüş. Dedim saçların neden ağarmış da dişlerin dökülmüş, uy güzel güzelim de dökülmüş. Daha bir aylık gelinsin de neden belin bükülmüş, fakirlikten beli bükülmüş. Kurumuş yaprağı da neden dalların dökülmüş, uy kara gözlüm yarim yarim dökülmüş.
Dedi sen gelmedi de bu sene gurbette de ondadır. Ah sevdiceğim ondadır. Abo. Dedi sen gurbet elde kaldın gelmedin yarim ondadır. Özlemişim seni ondadır. Dedim bana niye melul mazlum gezersin de huy gelin güzelim gezersin. Dedim bana niye garip garip de dağlarda gezersin, çöllerde gezersin. Ah çektikçe şu bağrımı versersin, şu kalbimi nidem sen de verzersin. Dedim neden bana dertli dertli mektup yazarsın, ah uy sevgilim sevdiceğim yazarsın. Dedim neden böyle dertli dertli mektup yazarsın, uy kömür gözlü yarim yazarsın. Dedi ki hasretine dayanamam ondadır. Ah sevgili yarim ondadır. Dedi hasretine dayanamam ondadır. Gözyaşı döküyorum ondadır. Dedim niçin benim benim mazlum durursun da gelin gelin durursun. Dedim niçin benim benim mazlum durursun da ah ah fakirim sen de durursun. Dedim ki inşallah sen de bir gün benim yarim olursun. Ah yarim olursun. Aslı gibi de yana yana küle dönmüşsün de huy sevdiceğim dönmüşsün.
Aslı gibi yana yana küle dönmüşsün de güzel gelin dönmüşsün. Dedi vallahi papur seni seviyorum ondadır, vallahi ondadır. Abo. Dedi Abdullah Papur seni seviyorum ondadır. Uy sevdiceğim ondadır. Lemen, lemen, lemen. Abdullah Papur böyle aşk sevgisini söylemiş. Eskiden mektup yazılırdı. Birbirini sevenler mektup gönderirlerdi. Derdini anlatırlardı. Şimdi teknoloji dünyasında ne sevgi kaldı, ne saygı kaldı, ne düzen kaldı. Aşk olsun ruhuna gitsin Abdullah Papur'un tüm sevdiklerime.